Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Urfa'mızın külünçesini hep birlikte yapalım mı? Hadi bakalım. Kabımızın içine odasında yarım paket margarini ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağ, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı süt. Ilık olsun arkadaşlar bu da. Yarım çay bardağı toz şeker. 1 tatlı kaşığı tuz. 1,5 çay kaşığı da külünçe baharatı. 1 fincan küncü, 1 yemek kaşığı da çörek otu. Arkadaşlar size külünçe baharatından bahsetmek istiyorum. Mahlep, çemen, tarçın, karanfil, rezene. Bunları evinizde öğütüp kavanoza koyup istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bütün bu malzemeler baharatçılarda bulunur arkadaşlar. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Yine de kontrollü kullanmakta fayda var. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Bir paket kabartma tozumuzu ekleyip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun yumuşaklığını gördünüz arkadaşlar. Streç film kapatıp yarım saat dinlendirelim. Şöyle bir küçük parça alıp büyük pasta tabağının ortasını dolduracak şekilde elimizle açalım. 4 eşit parçaya bölelim. Bıçakla da böyle kenarlarını düzgün düzeltirsek arkadaşlar iyi olur.
Evet, şimdi ben buna diyorum ki külünçenin süsü. Şöyle uçlarını birer çimdik çimdik böyle yaparsak arkadaşlar görüntüsü çok tatlı oluyor. Arkadaşlar bu verdiğim ölçü bir tepsi. 2 tepsi yapmak isterseniz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 2 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı külünçe tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı da toz şeker kullanıyoruz. Un miktarı da tabii ki artacak arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Yani o kadar lezzetli ki hem de uzun süre bayatlamıyor. Tavsiye ederim. Evinizde bulunsun. Aniden gelen misafirlerinize ikram edersiniz. Şöyle her bir külünçeye 2-3 tane çatal vurursak, bunun da nedeni içi dışı şöyle havalı pişsin, gevrek olsun diye arkadaşlar. Bir tane yumurtayı çırptım arkadaşlar. Bütün külünçenin hepsine tepsiye sürdüm. İsterseniz yumurtanın akını hamurunuzun içine de katabilirsiniz. Un miktarı bir çay bardağı artacaktır arkadaşlar. Ben bu tür hamur işlerinde pastanın üstü böyle parlak olmasını çok seviyorum. Böyle parlak parlak oluyor yumurtanın akı. Onun için bir yumurtayı çırpıp sürüyorum. Tabii yumurtanız artacaktır. Onu da böyle bir saklama kabına koyup sabah omlet yapabilirsiniz. 180 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika lütfen kontrol ederek pişirelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bildirim ziline basıp yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Kanalım ücretsiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. En güzeline emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.